Herkese merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ömer dizisi efsane bir bölümü geride bıraktık. Bizleri önümüzdeki bölümde Ömer dizisinde neler bekliyor olacak, neler yaşanacak, Ömer'i zor bir süreci beklediğini buradan belirtmek isterim. Artık içki içtiğini babası da öğrendi. Ben açıkçası kendisini babasına şikayet eden Gamze'ye karşı tepki göstereceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümlerde neler yaşanacak göreceğiz açıkçası. Açıkçası ben de şaşırdım arkadaşlar bu olaya. Ömer'in babası yani Reşat ve Vildan'ın kızı arasında geçecek muhabbeti çok merak ediyorum açıkçası. Yani Reşat'ın bu kızdan ne, niye bu kadar etkilendiğini açıkçası yeni bölümün en etkileyici sahnelerinden biri olduğunu düşünüyorum. En çok düşündürücü senaryo bu ikiliydi arkadaşlar. Bu ikili ne demek oluyor acaba? Bu Reşat'ın torunu mu yoksa başka bir şey mi? Gelmiyor aklımdan arkadaşlar. Önümüzdeki bölümlerde açıkçası bunu çok net bir şekilde göreceğiz. Açığa çıkacağını da düşünüyorum. Bu kız kim acaba arkadaşlar? Tahir'in kızı mı? Yoksa başka biri mi? Ben açıkçası Tahir'in kızı olduğunu düşünüyorum. Sizlerin fikir ve düşüncelerini de yorumlar kısmında bekliyorum arkadaşlar. Dizimize ait önemli gelişmeler oldukça buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Sizler de kanalıma abone olarak, videomu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.